Evet, güzel. yirmi beşi gördüğünde dur. İşte bu. Bu yirmi beş metre. Tamam mı? yirmi beş metreyi yaparken şu yerde yirmi beş yazısını gördüğünüzde durmanız kafi. Şimdi L yap. Evet, çok güzel. Ödül, sen buradaydın değil mi?
Evet. Galiba ben bilmiyorum.
Evet. Mutlu, bak bakayım arkadaşa nerede? Hangi tarafa yakın arkadaş? Daha yakın değil mi? Heh. Açıyı takip ediyor bak. Açıyı gördün mü? Bak ve gayet yavaş yapıyor. Aceleye gerek yok. Düz oldu mu? Oldu. Çünkü niye? Şu soldaki dubayı kurtardıktan sonra araç zaten daha vurmaz. Doğru mu? Kurtardıktan sonra. Artık nereyi takip edeceksiniz? Düzlük olayını, düzlük. Yani düzlüğü takip edeceksiniz. Evet, gayet güzel. Evet, sinyalleri de atlamıyoruz. Gayet iyi. Kalkışı yapmadan önce ilk hedefiniz sinyal olsun. Aklınıza ilk gelen şey kalkış değil, sinyal olsun, tamam mı? Evet. Sinyaller burada zaten burayı biliyorsunuz. Rampada durduktan sonra kalkış yapmadan önce sola sinyaliniz. Ani frende durduktan sonra tekrar yine kalkış yapmadan sol sinyaliniz var. Bunları kesinlikle unutmayacaksınız. Bakın bu park yapması için geri gelme mesafesi. Bu şu andaki geldiği yirmi beş metre değildir. Tamam mı? Bu yirmi beş metre değildir. Bu parka yaklaşabilmesi için geri gelme mesafesidir. Bizim parkımız L'den daha geride olduğu için mecburen iki sefer geri gelmek zorunda kalıyor. Eğer park yeri ileride olmuş olsaydı direkt L'den çıkıp ne yapabilirdi? Parka yaklaşabilirdi. Evet, gel İsa. Bir sefer daha park yaptırayım, arızanı alacağım seni, tamam mı? Evet, çok güzel. Yaklaşım her zaman böyle olacak Mutlu veya diğer arkadaşlar. Gayet yavaş. Bak, gayet yavaş. Çünkü neden? Hadi parkta yaparsınız ama L'de ne var? Geri vitese attığınızda daha ne yapamıyorsunuz? İleri alamıyorsunuz. Geri vitese attığınızda L yaparken ileri alma hamleniz yok. O yüzden görmeniz gereken noktayı kaçırdığınızda